Siz, bütün bu olup bitenleri ailece saklamaya çalışıyorsunuz. Sanki gerçekleri örtbas ederek her şeyin unutulacağını sanıyorsunuz. Ama bilin ki ben kimseyi öldürmedim. Böyle bir günahı işlemedim. Ne kadar inkar etsem de biliyorum, Erçin ne söylerse söylesin seni yine masum olduğuma inandıracak. Çünkü sen, kendi gözlerinle gördüğün şeye bile güvenmeyen birisin. Ateş, bizimle alıp veremediğin nedir? Neden her sözünde bize karşı böylesine öfke var? Murat, artık yeter. Bir dur. Kardeşin bir katil. Bunu anlamak bu kadar zor mu? Genç bir kızı toprağa gömdü, hem de gözünü kırpmadan. Baba, ne olur bir şey söyle, bir şey yap. O, ne Mercan'ı ne de İzzettin'i korumaya niyetli. Herkes için bir tehlike. Yazıklar olsun sana, bütün bunlara rağmen hala susuyorsun. Artık neye, kime inanacağımı bilmiyorum. Kalbim karmakarışık. Allah herkese en hayırlı evlatlar nasip etsin. Çünkü bazıları gerçekten büyük bir imtihan. Sanki onların derdi ne, niçin böyle davranıyorlar anlamak imkansız. Yüzüne baktığımda ne kadar masum görünüyorsun ama içindeki karanlık gözlerinden taşmıyor bile. Yine de sizlerin ne sakladığını, ne planladığını ortaya çıkaracağım. Bana ait olan, sevdiğim, korumak istediğim hiçbir şeye zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Ama şunu iyi bil, ben sana ait değilim, hiçbir zamanda olmadım. Kendine zarar vereceğinden korkuyorum. Böyle bir yükün altında ezileceksin diye endişeleniyorum. Ben bunu tek başıma kaldıramam. O entrikacı kız ise onun aklını tamamen çelmiş durumda. Keşke sen de kendi çocuklarınla sınansan da ne yaşadığımı anlasan. Sizinle işim bittiğinde, ardınızda sadece yıkık dökük harabeler kalacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.